For me, dance for me, dance for me, oh.
Fire for you. Just let me adore you. I'm blinded by the lights.
Rain on me.
Don't show up, don't come out, don't start caring.
Hit music now.
Kiss F M, kripto dünyasına yaptığı yatırımlar ve girişimlerle adından sık sık söz ettiren bir oluşum olmayı sürdürüyor. Kiss F M Türkiye'nin kripto para birim markası Kiss Token ile yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesinde yaptığı marka patent başvurusu neticelendi. Bu sonuçla beraber Kiss Token'ın Avrupa'da tek sahibi Kiss F M Türkiye oldu. Türkiye'nin dünya çapında radyo markası olan Kiss F M, sosyal token olarak arzını ilk kez ülkemizin en bilindik dijital varlık alım-satım platformlarından olan Bitexen'de iki bin yirmi iki Nisan ayında gerçekleştirdi. Sahiplerine ücretsiz D J eğitiminden konserlere ücretsiz katılıma, tatil kazanma fırsatlarından sanatçılardan imzalı ürünlere kadar birçok fayda sağlayan Kiss Token kısa sürede piyasanın gözdesi oldu. Cüneyt Ortan, Token Kafası kanalımıza yaptığı açıklamalarda gelişmenin detaylarından bahsetti.
Kiss global bir marka. Avrupa'nın birçok ülkesinde var. E, global bir markanın Türkiye e, sahibi olmak ve e, aynı zamanda bu global markanın sadece Türkiye'de radyoculuk sektörü haricinde günümüzün tüketim alışkanlıklarına ve gençliğin ilgi duyduğu alanlarda ürünler üreterek e, aynı markayı e, tekrarlamak ve girişimde bulunmak gerçekten Kiss F M dünyasında bir tek Türkiye'ye nasip oldu. Onu biz yaptık. E, dolayısıyla konuştuğumuz konulardan bir tanesi zaten Kiss Token biliyorsunuz. E, fakat sırf Kiss Token değil, yani biz Kiss F M'i Kiss N F T dünyasını açtık. E, Kiss Token olarak zaten biliyorsunuz Bitexen'de e, ilk e, listelendik. Ön satışlarımızı yaptık, sonra listelendik. Bitexen Global'de de satış yapabiliyoruz. Onun haricinde Kiss Pay yaptık Exenpay ile birlikte. E, Kiss App yaptık. on bir tane radyomuz var içerisinde. E, Kiss'le ilgili e, yapabildiğimiz kadar e, günümüzün e, tüketim alışkanlıklarına uygun işlere gireceğiz. Girmeye devam edeceğiz. Kiss Token'ı e, Türkiye'de çıkardıktan sonra şöyle bir fikir geldi aklıma. Dedim ki yani Ben neden bunu e, diğer ülkelerde de yapmayayım? E, çünkü hiçbir Kiss F M kripto para birimi e, ne ilgi duymadı bugünden. E, hiçbirinin en azından bir Kiss diye bir sadakat programı bile yok. E, bunu yaptık yaptıktan sonra e, dedim ki ben bunu bir takım ülkelerde, Avrupa'dan başlamak üzere, diğer ülkelere de başvurdum bu arada. Bir, bir sürü ülkeye başvurdum, dünyayı kapsayacak şekilde. Ama ilk e, ilk tescili e, E U I P O dediğimiz European Union Inter, e, Intellectual Property e, Organization'dan aldık. E U I P O. E, Kiss Token markasını yirmi yedi Avrupa ülkesinde kendi adımıza tescilledik ve bunu geçen hafta bu hak edişi bayağı bir yaklaşık sekiz dokuz ay bekledikten sonra hak ettik. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada bütün Avrupa'daki ülkelerin Kiss F M'lerinin kapısını çalmak var.
Hedeflerindeki kitleyi ve gelecekteki planlarını da anlatan Ortan, Kiss markasının vizyonunu da açıkladı.
Aslında iki tane, iki değişik kitleyi hedefliyoruz. Bir tanesi doğal olarak kripto para yatırımcı kitlesine. Ee, orada Kiss markamızı gerçekten e, saygı duyulan, bilinen bir marka, kripto para birimi olarak e, yerleştirmek istiyoruz. Hafızalara kazımak istiyoruz. Çünkü bazı ülkelerde e, bunların regülasyonları yapıldı biliyorsunuz. Kripto paralar karşılığında bir takım e, hizmetler ve ürünler alıp satabiliyor olacaksınız. Ülkemizde henüz yok. Olacak inşallah. E, bir o. E, iki, bir de ben Kiss Sadakat dünyası yaratmak istiyorum. Kiss Loyalty World. Yani bizim e, sadakat para puanımızın ya da birimimizin, Kiss Token'ın geçtiği e, bütün dünyada e, bir sadakat sistemi yaratmaya çalışıyorum. Yani şimdi isim vermek gerekirse Türkiye'de bir Hopi Bizu Bizu varsa neden dünyada bilinen bir markanın Kiss Sadakat dünyası olmasın? Bu olasılığı bir de öyle bir fırsata çevirmek istiyorum. Neden? Çünkü zaten biz medya işindeyiz. Yani radyo işindeyiz. E, Kiss F M'ler de her biri birer mecra ve çok ciddi milyonlarca dinleyicileri var. E, biz bu Kiss Sadakat dünyasını bütün dünyadaki Kiss F M dinleyicilerine açabiliriz diye düşünüyorum. Bunun için de çok ciddi bir çalışmaya başladık şu anda.